İsmim Doçent Doktor Fikret Türkan. iki bin dokuz yılından beri Iğdır Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. iki bin on beş yılında doktor öğretim üyesi, iki bin yirmi bir yılında da doçent oldum. Akademik çalışmalarımız enzim inhibisyonu, enzim kinetiği ile alakalı. Daha çok çalıştığımız enzimler detoksifikasyon enzimi metabolizmasında görev alan enzimlerden glutatyon S-transferaz enzimi ve bu enzimin üzerindeki inhibisyon etkisi gösteren molekülleri çalışmaktayız. Yeni moleküllerin keşfi, yeni sentezlenen organik moleküllerin bu enzimler üzerindeki inhibisyon etkilerini araştırmaktayız. Bunun dışında Alzheimer inhibitörleri, Alzheimer hastalığının tedavisinde kullanılan asetilkolinesteraz ve bütirilkolinesteraz enzimleriyle ilgili çalışmalarımız mevcut. Bu enzimler üzerinde inhibisyon etkisi gösteren veya muhtemelen inhibitör olduğunu düşündüğümüz bazı sentezlenmiş olan organik moleküllerin inhibisyon etkilerini çalışmaktayız. Çalışmış olduğumuz bir diğer enzim grubu da diyabetik enzimlerden olan alfa glikozidaz ve alfa amilaz enzimleridir. Bu enzimlerin biz hem in vitro hem de in vivo koşullardaki inhibitörlerin etkilerini araştırmaktayız. Yeni planladığımız bir çalışma grubu da hücre hatlarında çalışma. Bu hücre laboratuvarımızı şu anda merkezi araştırma laboratuvarımızda kurmak üzereyiz. Ufak birkaç eksiğimiz kaldı. Bundan sonraki çalışmalarımızı in vitro olarak aynı zamanda hücrelerde de denemiş olacağız. Çalışma grubu olarak yaptığımız bir başka aşama ise in vivo çalışma grubu. Deney hayvanlarında, özellikle ratlarda çalışmalar planlamaktayız. Dolayısıyla bu merkez laboratuvarımızda araştırmış olduğumuz in vitro inhibitörleri in vivo ortamda da araştırarak bunların etkilerini bulmaya çalışıyoruz. Akademik çalışmalarımızın önemli bir kısmını şu an içinde bulunduğumuz Merkezi Araştırma Laboratuvarı'nda yapmaktayız. Laboratuvarımızda son derece gelişmiş cihazlar bulunmakta. Bu imkanları bize sunan başta rektörümüz Profesör Doktor Mehmet Hakkı Almay'a ve B A P Koordinasyon Birimine çok teşekkür ediyorum.